Bardağa basıyorsun.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız. Bu benim ikinci videom sayılır mı? Üçüncü videom mu? Kaçıncı videom mu? Bilmiyorum. İlk videom da sayılır bu arada. Arkadaşlar ben şimdi bir karar aldım. YouTube kanalımı bugün kuracağım. Bak bugün dedim. İlk önce ölüm kalım savaşı atacağız. Bu arada abone olmayı unutmayın. İlk videom gibi. İlk önce ölüm kalım savaşını bir atalım. Şimdi başlat. Şimdi ölüm kalım savaşı atacak. Zaten video 10-15 dakika sürecek. 10-11 dakika da sürecek. Ben önceden video çekiyordum. Ben bir tane çektim. O da YouTube kanalıma atılamadı.
Karşılaşma bulundu.
Onu da Samsung'la falan çektim. Android'le falan çektim. Şu anda iPhone 16 var. iPhone 16 var. Yeni aldım. Çok iyi bir şey. Odam zaten darmadağın.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Hemen ölüm kalım savaşından bir tane şöyle. Gel bakayım. Bu arada o atacağım videoda çok kötü bir şeyler yaşanmıştı. Lan. Ya amacımız bu arada şey. Bela atmak. Bela atmak. Videonun şeyi de şey olacak. Bu benim ilk videom. Bela atamazsam bela atamayan adam diyeceğim. Bela atarsam bela atan adam diyeceğim. 1 1 2 2 3 3 olsun. 3 4 4 4 5. İşte bu kadar. Let's go. Bir tane bela.
Siz saldıracaksınız.
Bir tane bela attık.
Savaş.
Onların kabusu olacağım.
Lan Allah. Kolum kaşınmıştı. Kolum kaşınmıştı. Ya da buradan Birader. Birader sen bir abone. Oğlum ne ara 3 dakika oldu lan? O 8 dakika var. Var ya bir tane oynayacağım galiba. Evet galiba bir tane oynayacağız. Oynayacağız bu. İki tane. Hadi lan. Lan niye? Haritadan niye çıkmıyorsun? Neyse bir bela atmıştık zaten. Değil mi? Of kaf. Çok güzel.
Toprağa karış.
Lan niye tarıyorum? Tarıyorsun ya. Ya öl artık. Neyse ya yeter artık, ben de tarayayım. Böyle bir şerif denememiz yok mu? Şerif deneyelim. Lan ana. Ana. Bak kafasını deldirmiş. Arkadaşlar bu arada ben kendim Karadenizliyim. Karadenizliyim. 2017 doğumluyum. 17 Ekim'de doğmuştum. Ve 9 yaşındayım. Doğum günüme daha çok var ama ben 9 diyorum.
Hadi lan lan. İkinci belayı atacağım artık. 6 dakika olmuş oğlum. Dıdım dıdı. Dıdım dıdım.
10 öldürme kaldı.
Dıdım dıdı. Ya birader. Oğlum 7 dakika ne ara oldu biz? Saniye kaç saliseydi? Bir saniyeden de fazlaydı galiba. Salise saniyenin en altı.
5 öldürme kaldı.
Ya yeter artık lan. Beni de oynayayım artık. Ya şu lafı söyle. Oynayayım artık. Yeter. Vallahi yeter.
Bir öldürme kaldı.
Hadi lan bir öldürmeyi de yapalım lan. Lan vur. Evet. Vallahi videomuz bu kadardı. Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. 9 dakika olmuş zaten. 11 dakika olacak demiştim. 10-11 dakika. Birazcık konuşalım. Bak. YouTube'a başladım, tamam mı? İleride Enes Batur gibi olmak istiyorum. Enes Batur'u sevindirmek istiyorum ben. Şimdi Enes Batur kanalını kapattı.
Biliyorsunuzdur. Enes Batur'un hatırasına, bak hatırasına, Enes Batur'un hatırasına ben ne yapacağım? Bu kanalı 15 milyon abone yapar mıyız? Bak Enes Batur'un adına diyorum. Enes Batur. E N E S B B A T E U R nin adına. Tamam mı? Bak canlar. Bu kanal ileride hayallerim 15 milyon, belki 20 milyon, belki 1 milyon bile olsa, 1 milyon bile olsa beni çok değerlendirirsiniz. 1 milyon bak. Video bu kadardı. Bari 11 dakika olsun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Görüşürüz.